Merhaba arkadaşlar, bugün PUBG Mobile'de One Man Squad'da bakalım kaçıncı olacağız, kaç tane kilo alacağız. Ve maşallah. Görün olmasaydı koy ver şimdi.
Ya. La dayı ne yaptın la?
Alo vayas.
Yes, yes. Ne yaptın Gayet abi?
Usta bak videodayım, bak gözünü seveyim, ilk ona girmem lazım. YouTube videoyu açacağım.
Biliyorum, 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 izliyorum seni.
Eyvallah, sağ olasın. Nasılsınız, iyisinizdir inşallah.
Nere? Nere?
Uy, donu versene donu.
İyi, sen nasılsın?
O şey ne diyorlar onu? Mumya mumya. Videoda çıksın be usta.
Ver ver.
Allah! Puh!
Ay, attım ama.
Alamadık ya. Tüh, donsuz kaldık ya lan.
Nereye attın sen? Gel vereyim onu sana.
<laughs> Donsuz kaldık, iyi mi? Hadi bakalım. Uy, kasmaya başladı arkadaş. Yakışıklı. Connection'cu ve... Aha. Uy, sıkıntılı arkadaşlar. Gönül battle tarzı diyeyim seni ya. Sus Kübra patlattı. Bunlar gelmeden münagaşı sık. Anam! Hı! İndirdim onu skopa. Skopa dormam çiki şakşuka kardeşim. Aynen. Aldım seni. Yavaş yavaş. Anam. Adamla bak münagaşı içinde. Bak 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 bak. Asırık sizi. Sizi gidi basırıklar. Geliyorum la. Uy, patlattım. Adam. Yapma ya, aldı beni ya. Yan tarafında varmış osuruk. 10. olduk. Selamünaleyküm, iyi oyunlar arkadaşlar, nasılsınız? Videoyu çekiyorum dostum, mumyayı verme şansın var mı ya? Vallahi sağ ol, eyvallah. Bir dahaki el alamamıştım önceki elde. Sağ ol, teşekkür ederim. Sesin duyulmasa da cansın. Adamsın. Subutay eyvallah.
Yakışıklı çek, beni de çek.
Vay vay vay.
Subutay çek.
Adamsın.
Bak ne oynuyorum ben biliyor musun sen ne oynuyorum? Jazet gibi oynuyorum. <laughs>
Vallahi helal olsun. Aa, araba kimin? Araba sahibi. Patlatalım bakalım, yürü. Hadi çalıştır. Vallahi helal olsun ya. Sevindirdiniz beni. Ana o ne ya? İndik hemen. Vıy. <laughs> Mumyayla oynuyorsun.
İşte bu. Mumya setiyle baksana abi. Bıyık da var mı acaba bizim? Bıyık. Aa bıyık yok la. Bıyık kaybol. Anam! Ne öyle bakıyorsun öyle adamlar gelmesini bilmem. Hadi daha ne duruyorsun? Beğeni butonunu basıl. Basıl. Vayas. Yapma be vayas ya. Sıkıştırdılar beni, iyi mi? Mumyayla fazla oynayamadık. <laughs> Tüh. Krinden de görünmüyor vertikal. Miştayını inelim hemen. Connection'ı petletelim. Huu, pantolonu petler gibi petledi yine. Vallahi helal olsun. Hemen inelim, içini beşini kıvrattırız geliriz ya. Vayas. Valverin gibi val. Ortaya indik, çok güzel. Koş ula koş. Ha, aldık. Her tarafta münakaşa var. Her tarafta ses arkadaşlar. Anlayamadım bu kadar neden ses var. Evet başlıyoruz. Oha bir tane öldürdüm, patlattım. Bir tanesini aldım. One man shot this. Oha yedik arkadaşlar bir tane. Aba, aba her taraftan bomba çıkıyor ya. First faculty chips. This my shit. Arkamızdan buldu. Neyse bir tane kill aldık, güzel. Güzel bir başlangıç. Ve my shitness. Aha bir kişi daha indi arkadaşlar bizden önce. Hemen patlatalım onu, pantolonu patlar gibi. Hemen patlatalım hemen. Oha arkamdan vurmuş, osuruk bitti iş.
Hadi.
Evet, ses alıyorum arkadaşlar. Üst katta adam. Aha, öldürdüm. Patlattım onu. Ve my sadness. Gram fokuyor gitti. İyi, ondan kalan ne gerekler güzel. Pepe. Leziz gibi. One man squad connection'ı görüyoruz. Ana bak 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 bak. Bak şimdi bak bak. Geliyorum. Aa, neredesin? Bulamadım seni.
Ay götüm.
Ama sadness nasılsın? İyisin inşallah. Dübelden şası keyfi mi? Ha iyi. O zaman al. O zaman al.
Allahu Ekber. Uğur abi yarım kaldı. Abi yani.
Yukarı çok güzel ya. Tadı muazzam. Biz burada buna eşkışkın diyoruz. Eşkışkın yöremizin en tatlı, en ekşili malzemesidir.
Eşkışkın bunu kırıyoruz. Kırıyoruz bu eşkışkını soyarak.
Hadi bakalım. Ulan bir tane silah çıkmaz mı be odada? Hı. Tamam, yeterli bu. Aha. Gel bakalım buraya evladım. Vesak. Mehmet Nazlı. Aha. Ya hayır ya.
İlk ona giriyorsun lan.
<laughs> Kelle, bana kısacası kelle diyebilirsin. Ama.
Püskevitçi yanımda lan.
Aha püskevit, onu dona bak.
Aa, yine.
Vay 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 vay. Adama baksana ya usta.
Gel lan, gel lan, gel, gel buraya, gel cılbak gezme, giy şunu. Aa, giymedi.
İndik arkadaşlar, bunu petleyelim. Pantolonu petler gibi. İyi de bir tane silah vermen gerekiyordu ama ya. Hani bir tane silah vermen gerekiyordu yani, adam boğulacak şimdi ya. Hadi hızlı bir şekilde. Ver gari bir şeyler. İkinci odadayız. Allah'ım tavayla mı öldürem adamı ya? He? Hemen adam bir... Gel bakalım buraya, gel yaklaş. Vayas. Ali Usta kendin gelsin. Hadi eyvallah. Bakalım. Bu yerlerde adam yok. Ha nasıl yok? Ha? Jackman. Patlattım seni Jackman. Geliyorum Watson. Beni duyuyor musun? Hello. Vay kardeşim nasılsın ya? Topuklarını sıkarım senin. Bayağı kastı bu arada. Bu kadar kasmanın sebebi nedir bilemedim, çözemedim daha. Ha, patır patlangaç. Anladım. Mısır patlangıcı desene. Anlarsınız ya. Hemen şatnısçılar. Bak sol tarafta şurada bak. Şu tarafta bak. 255 tarafına aşağı bakın, hemen orada adam zıplıyor. Ben de bu şekilde yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ranktaki takım arkadaşlarınız ne yapıyor? İşte bunu yapıyor kardeşler. Ha, nasıl attın ya? Öyle gider be ara. Höppedek Hacı Bekir lokumu gibi cinceks. <gasps> Çok iyi. Müthiş. Baba münakaşı yapıyorlar onlar iki kişi. Baba üç kişi oldu be. Bak. Üç kişi bak. 1, 2, 3. Benim gibi one man squad girmiyorlar ya ondan. Bunlar bak. Bak. Gördünüz mü? Kayboldu adamlar. Neyse bizi ilgilendirmez onlar. Dördüncü de geldi bak. Dördüncü de geldi. Bak. Bak koşturuyor bak. Sesi verdik, sıçtık şimdi. Yapacak bir şey yok ya. Verdiysek verdik. Biz devam edelim. Anam! Börek yiyorduk be usta ya. Yapma gözünü seveyim ya. Neyse ilk 10'a gireceğiz dedik. 8 girdik.
Evet arkadaşlar, yine bir videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Gol böreğinizi de yiyin. Rahatlayın arkadaşlar. Biraz önce börek yüzünden öldüm gördüğünüz üzere. Nasıl attın ya, öyle gider beyaza. Bekle gol böreğini alacaksın, ters çevireceksin, ondan sonra yiyeceksin kardeşler. Hadi Allah'a emanet olun. Vayas.